Alerjik hastalığı olanlar hangi aşıyı olmalı? Ülkemizde biontech aşısının da uygulanmaya başlamasıyla birlikte özellikle alerjik hastalığı olan kişiler hangi aşıyı seçecekleri konusunda kafa karışıklığı yaşıyorlar. Aşılara karşı ciddi alerjik reaksiyon gelişen vakaların bildirilmesiyle alerjik hastalığı olanların endişesi daha da artıyor. Alerji ve Astım Derneği Başkanı Profesör Doktor Ahmet Akçay, alerjisi olanların hangi aşıyı tercih etmesi gerektiği hakkında detaylı bilgi verdi. Pfizer-BioNTech ve Çin'in CoronaVac aşıları. Almanya'nın Pfizer-BioNTech aşısı mRNA tabanlı COVID-19 aşısıdır. Diğer mRNA aşısı Moderna aşısıdır. Bu aşıda mRNA tarafından diken proteinin bir parçası vücutta oluşur ve bu da vücutta bağışıklık oluşturur. Bu bağışıklık enfeksiyona karşı koruma sağlar. Çin'in Sinovac firmasının CoronaVac aşısı formaldehitle inaktive edilen ve adjuvan olarak alüminyum kullanılan ölü aşıdır. Virüs parçalanıp etkisiz hale getirilerek vücudumuzda bağışıklığımızı uyarmaktadır. Ölü aşı olduğu için daha güvenli olduğu düşünülmektedir. Aşıların etkinliği nasıl? BioNTech aşısı için firma yetkilileri etkinlik oranını %91,3 olarak bildirmiştir. CoronaVac aşısının etkinlik oranı Türkiye'deki verilere göre %83 olarak belirtilmiştir. Ayrıca CoronaVac aşısının ciddi ve orta şiddetteki enfeksiyonlara karşı korumada %100 etkili olduğu belirtilmektedir. Her iki aşının da etkinlik oranları birbirlerine yakın görünmektedir. Aşıların yan etkileri nelerdir? Pfizer-BioNTech COVID-19 aşısı yan etkileri diğer yetişkin aşılarına benzerdir. Klinik denemeler sırasında çok yaygın olarak kabul edilen sıklık sırasına göre yan etkiler şunlardır. Enjeksiyon yerinde ağrı ve şişlik, yorgunluk, baş ağrısı, kas ağrıları, titreme, eklem ağrısı ve ateş. Ateş ikinci dozdan sonra daha sık görülmektedir. CoronaVac aşısının en sık görülen yan etkisi enjeksiyon bölgesinde ağrıdır ve %17 oranında görülmüştür. Bu ağrının genelde hafif derecede olup 48 saat içinde düzeldiği görülmüştür. Bunun dışında görülen yan etkiler aşı uygulanan bölgede şişlik, kızarıklık olması, yorgunluk, hafif ateş, titreme, baş ağrısı, kas eklem ağrısı, kusma ve ishaldir. Bu belirtiler aşı yapıldıktan sonra bir hafta içinde ortaya çıkabilmektedir. Şimdiye kadar ölümcül bir reaksiyon bildirilmemiştir.
Aşıların alerji riskleri nelerdir? Aşılara karşı gelişen alerjik reaksiyonlar genellikle aktif bileşenin kendisinden ziyade katkı maddelerine ve aşağıdaki koruyucular ve antibiyotikler gibi bileşenlere bağlıdır. Aşılar ayrıca üretim sürecine bağlı olarak az miktarda protein içerebilirler. Aşıya karşı gelişen alerjik reaksiyonların nedeninin BioNTech aşısındaki mRNA'nın bozulmasını engellemek, suda çözünmesini sağlamak için kullanılan polietilen glikol PEG maddesine bağlı olabileceği düşünülmektedir. Ayrıca mRNA'nın kendisinin de alerji yapabileceği düşünülmektedir. Alerjinin nedeni PEG maddesi veya mRNA maddesine bağlı olduğu düşünülse de bilimsel yayınlarda bu durum net olarak gösterilmemiştir. Yeni yayınlanan bir makalede ise alerjik şok olarak bildirilen 4 vakanın izleminde bu durumun alerjik şok olmadığı, alerjik şoku taklit eden durumlar olduğu bildirilmiştir. Coronavac aşısı için genelde önemli bir alerjik reaksiyon bildirilmemiştir. Alerjik döküntü ve alerjik şok riski her aşıda olduğu gibi nadir de olsa vardır. Alerjik hastalığı olanlar hangi aşıyı olsunlar? Alerjik astım, egzama, alerjik nezle ve diğer alerjik hastalığı olan kişilerin gerek Alman BioNTech gerekse Çin aşısı Coronavac aşısı olmasında sakınca yoktur. Sadece alerjik hastalığı olanların aşılarını hastane ortamında yaptırmaları ve aşı sonrası 30 dakika gözetim altında beklemeleri faydalı olacaktır. İlaç alerjisi ve besin katkı maddelerine alerjisi olanlar için BioNTech aşısının alerji riski daha yüksektir. Aşağıda saydığımız alerjik hastalığı olanların her iki aşıyı da olmasında sakınca yoktur ve aşı sonrası 15-30 dakika hastane ortamında gözetim altında beklenmesi yeterli olacaktır. Ailede alerjik hastalıkların olması, ev tozu, polen, küf gibi solunumsal alerjiler nedeniyle astım, alerjik nezle ve göz alerjisi olanlar, besin alerjisi olanlar, egzaması olanlar, alerji aşısı olanlar, astım nedeniyle anti-IgE, anti-IL-5 gibi biyolojik tedavi alanlar, salisilik asit, ibuprofen gibi ağrı kesici ilaçlara alerjisi olanlar, daha önce de belli ilaçlara ve arı venomlarına alerjisi olanlar, daha önceki aşılarda aşı yerinde şişlik gelişmiş olanlar. Koronavirüs aşılarına alerji gelişme riski orta derecede olan alerjik hastalıklar şunlardır. İlaçlara karşı alerjisi olan ve ilaç alerjisinin nedeni saptanamayan ancak ilaçlara karşı ciddi alerji veya alerjik şok gelişmişse PEG alerjisi olabilir.
Daha önceden aşılara ve bazı antikorlara karşı alerjik reaksiyon gelişenler, sistemik mastositoz gibi mast hücre hastalığı olanlar. Bu durumlarda PEG alerji riski vardır ve PEG alerjisi açısından alerji uzmanları tarafından incelenmesi gerekir. Eğer aşı yapılacaksa aşıdan sonra 30 dakika hastane gözetiminde beklenmelidir. Tedavi öncesi alerjik reaksiyonların gelişmesini önlemek için antihistaminik kullanmanın faydalı olup olmayacağı konusunda bilgi henüz yoktur. Alerji riski orta derecede olanların aşı seçimini Çin aşısı Coronavac yönünde kullanmaları tavsiye edilebilir. Koronavirüs aşılarına alerji gelişme riski yüksek derecede olan alerjik hastalıklar şunlardır. Daha önceden mRNA aşıları olan Pfizer-BioNTech aşısına veya Çin'in Coronavac aşısına alerjik reaksiyon gelişmişse aşının ikinci dozu yapılmamalıdır. Önümüzdeki günlerde alerji testleri hakkında çalışmaların yayımlanmasıyla daha net bir bilgi söylemek daha doğru olacaktır. Aşıya bağlı alerjik şok geliştiğini nasıl anlarım? Alerjik şok en yaygın olarak deri, kalp, dolaşım ve solunum sistemini etkilemektedir. Alerjik şok durumunda şu belirtiler meydana gelebilir. Ciltte döküntü, kızarıklık, kaşıntı, dilde ve dudaklarda şişlik, gırtlaktaki şişlik ve bronşlardaki daralma sonucunda ses kısıklığı, nefes darlığı ve astım tablosu, kalp dolaşımının etkilenmesi sonucunda tansiyon düşmesi, kalbin hızlı atması, bayılma, sindirim sisteminin tutulumu sonucunda kusma ve kramp şeklinde karın ağrısı bulguları oluşmaktadır. Akılda tutulması gereken en önemli bir bilgi, deri bulguları olmadan alerjik şok gelişebileceğidir. Özellikle bu durum ileri yaşlarda daha sık karşımıza çıkmaktadır. Aşıdan sonra alerjik şokun erken belirtileri açısından dikkatli olunmalıdır. Özellikle boğazda gıcıklanma, öksürük, nezle, hapşırma, baş dönmesi, karın ağrısı gibi belirtiler aşıdan sonraki 30 dakika içinde gelişmişse sağlık personeline haber vermeniz faydalı olacaktır. Aşıya karşı alerji gelişmişse ne yapmalı? Aşıya karşı alerji gelişenlere çok hızlı bir şekilde müdahale edilmelidir. İlk olarak hayat kurtarıcı adrenalin uygulanmalıdır. Özellikle beta bloker tansiyon ilacı kullananlarda adrenalin etkili olmayacağı için glukagon ilacı kullanılması gerekebilir.
Alerji gelişenlerde aşılama konusunda iki uygulama yapılabilir. İlki ilk doz sonrası reaksiyon geçirenlerde koruyucu antikor gelişip gelişmediğine bakılması ve yeterli koruyucu antikor gelişmişse ikinci dozun yapılmaması. İkinci uygulama olarak da farklı bir teknoloji ile geliştirilen bir aşının yapılıp 30 dakika gözlem altında tutulması önerilmektedir. Ayrıca geçirilen reaksiyonun alerjik bir reaksiyon olup olmadığını değerlendirmek için ikinci dozdan önce hastanın alerji uzmanı tarafından değerlendirilmesi faydalı olabilir. Sonuç olarak özetleyecek olursak her iki aşının da etkinliği birbirine yakındır. BioNTech aşısının alerji geliştirme potansiyeli Çin'in CoronaVac aşısına göre daha yüksektir.